Buna göre insanların tarihi süreç içerisinde aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisini günümüze en yakın zamanlarda değerlendirmeye başladığı söylenebilir. Baktığımızda doğal kaynaklardan akarsular, ormanlar, bakır ve toprak ilk çağlardan günümüze kadar sürekli kullanıla gelen doğal kaynaklardır. Fakat bor mineralleri özellikle 20. yüzyıldan sonra daha aktif plana gelmiş ve günümüzün en önemli madenler arasında yer alır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki merkezlerden hangisinde sahil bölgelerinin turizm, eğlence ve dinlenme amaçlı kullanılmaya başlamasıyla bölgedeki ekonomik etkinliklerde artış yaşanmıştır? Yani turizm şehirlerinden birini istiyor. Bolu, Manisa, Ordu ve Denizli böyle bir şehir değildir. Fakat Aydın'ın Kuşadası ve Didim'inden dolayı turizme bağlı dinlenme, eğlenme ya da turizm amaçlı ekonomik faaliyetler daha yoğun olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz A'dır. Tatlı su balıkçılığı ve su sporları gibi faaliyetler insanların aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisini kullanması sonucu ortaya çıkmıştır? Tatlı su balıkçılığı iç sular dediğimiz akarsular üzerinde, su sporları da aynı şekilde rafting sporları, kano gibi sporlar genellikle akarsular üzerinde yapılmaktadır. O yüzden doğru seçeneğimiz B'dir. İnsan faaliyetleri yeryüzünde doğal kaynaklara olan ihtiyacı da beraberine getirmiş ancak geçmiş tarihi çağlarla kıyasladığımızda günümüzde doğal kaynaklara ihtiyaç daha fazladır. Buna göre insanlar aşağıdakilerden hangisinden sonra doğal kaynaklardan daha yoğun bir şekilde yararlanmaya başlamıştır? Baktığımızda hayvanların evcilleştirilmesi, tarımsal hayatın başlaması, demirin bakırın bulunması, kağıt matbaanın icadı hep genellikle ilk çağlarda olan eski zamanlarda görülebilecek faaliyetlerdir. Fakat doğal kaynakların asıl kullanımının yoğunlaştığı dönem özellikle kömürün keşfiyle birlikte, kullanılmasıyla birlikte sanayi devrimiyle daha yoğunluk kazanmıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Bir bölgede yeni bir madenin bulunması ve işletilmeye başlamasıyla aşağıdakilerden hangisi meydana gelmez? İncelersek istihdam ve yeni iş imkanları doğar madencilikle birlikte. Yeni yerleşim birimleri kurulur. Ulaşım yollarının kalitesi artar çünkü taşınacak ya da işlendikten sonra götürüleceğinden dolayı. Nüfusta da artış meydana gelir. Bunlar görülebilecek faaliyetler. Fakat iklim çeşitliliği genellikle madencilikle ilgili değil. O bölgede bulunan iklimi yani doğal bir faktör olduğu için fiziki faktörlerdir. Madencilikle ilgisi yoktur. O yüzden doğru seçeneğimiz E'dir. Batman, Cumhuriyet'in ilan edildiği yıllarda küçük bir köy iken 1950'li yıllarda büyümesi hızlanmış, 99'da da TMM tarafından il haline getirilmiş. Bu hızlı değişimin nedeni sorulmuş. Özellikle Batman Raman'da 1955'li yılında petrol rafinerisinin açılmasıyla birlikte kapasitesini daha büyük büyütmüş ve çevreden de göç aldığı için il statüsüne kadar getirilmiştir. Bundaki en büyük neden petrolün bulunması ve işletilmeye açılmasıdır. Yani doğru cevabımız D seçeneği.
Buna göre hangi öğrencilerin Hayri öğretmene verdiği cevaplar doğrudur? İncelersek öğretmen diyor ki başta temel geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olan bir yerde zengin taş kömür yatakları keşfedilirse ve işletilmeye açılırsa ne gibi değişiklikler olur diye soruyor. Sibel yerleşim merkezi göç almaya başlayacak çünkü taş kömür yataklarını işleyecek, madencilikte çalışacak işçiyle birlikte göç alır, doğrudur. Rezzan tarım alanları bir kısmı yerleşime açılır çünkü nüfus artacağından dolayı bu da çıkarılabilir. Tarımsal üretim tamamen duracağı için açlık ve kıtlık tehlikesi baş gösterir ifadesi yanlıştır. Tarımsal üretim tamamen duramaz. Çünkü yine tarımla hayvancılıkla uğraşan kısım olacaktır. Fakat madencilik de beraberinde olacaktır. Bu çıkarılamayacağından yalnız Sibel ve Rezzan'ın olduğu C seçeneğimiz doğru cevap. Bir bölgede sanayi atıklarının suları ve havayı kirletmeye başlaması, biyoçeşitliliğin azalması aşağıdakilerden hangisinin göstergesidir? En önemli gösterge plansız bir şehirleşme ve sanayileşme yaşandığıdır. Çünkü burada sanayi atıklarının çevreyi kirletmesi, yine biyoçeşitliliği azaltması plansız şehirleşme ve sanayileşmenin yaşanması ile ilgili bir durum olacağından doğru cevabımız B. Yeryüzündeki doğal kaynakların dağılışı ve insan faaliyetleri arasındaki ilişki göz önüne alındığında yukarıdaki haritada numaralanmış yerlerden hangisinde ormancılık faaliyetlerinin yapıldığı söylenemez? İncelersek 2 numaranın olduğu Amazon havzasında ormancılık vardır. 3 numara Nijerya'nın olduğu yer yine ekvator çizgisinde olduğu için çok yağış alan bir noktada orman var. 5 numarada Tiak ormanları dediğimiz muson ormanları, 4 numarada da iğne yapraklı ormanlar var ve buralarda ormancılık faaliyetleri yapılır. Fakat 1 numaranın olduğu yerde Kalahari Çölü olacağından dolayı burada ormancılık faaliyetleri yapılamaz. O yüzden doğru seçeneğimiz A. Buna göre İzmit Körfezi üzerinde inşa edilen Osman Gazi Köprüsü'nün aşağıdaki şehirlerden hangisine ulaşım faaliyetlerinin daha önemli hale getireceği söylenebilir? İzmit ile Yalova arasında bulunan Osman Gazi Köprüsü dünyanın 4. önemli asma köprüsüdür. Dolayısıyla önemli hale getiren İzmit ile Yalova olacağı için doğru seçeneğimiz B'dir. Buna göre insanların bor, uranyum, toryum ya da platin gibi yeraltı kaynaklarıyla meşgul olması aşağıdaki mesleklerden hangisi ortaya çıkmıştır? Baktığımızda bor, uranyum, toryum gibi maddeler madenlerdir. Dolayısıyla madenle ilgilenen meslek de maden mühendisliği olacaktır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin doğal çevre ve kaynaklara verdiği zarar en az olduğu söylenebilir? Baktığımızda alüvyal düzlüklerin yerleşime açılması, normalde bu alanlar tarım arazisi iken yerleşim açılması doğal çevreye zarar verir. Hidroelektrik santrallerinin inşa edilmesi yine çevreye, açık kömür işletmelerinin olması oranın morfolojik yapısını değiştireceğinden, trol ve dinamitle balık avlanması da yine çevreye zarar verecek önemli faktörlerdir. Fakat bunların içerisinde daha az olan mera hayvancılığının yapılmasıdır. Sadece otlaklarda yapılacağından dolayı fazla otlatılması sırasında zarar verir. Ama diğerlerine göre daha az etki oluşturacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz B. Buna göre aşağıdaki ülkelerin hangisinde ormanlara verilen zararın minimum düzeyde olduğu söylenebilir? Yukarıdaki paragraftan da anlaşılacağı üzere para kazanma hırsı olan ülkelerde ya da kişilerde tahribatlar daha çok olacaktır. Gelişmiş ülkelerde bilinçli insan sayısı daha fazla olduğundan dolayı zarar daha az olacaktır. Bu şekilde ülkeleri incelersek Türkiye, Nijerya, Endonezya ve Brezilya gelişmekte olan ülkelerdir ve daha çok zarar verecektir. Fakat Japonya gelişmişlik seviyesi yüksek olan bir ülke olduğu için diğerlerine göre daha zarar verir. O yüzden doğru seçeneğimiz D'dir. Kırşehir ilinin Kaman ilçesinin yakınlarındaki Hirfanlı Köyü arazisinde inşa edilen baraj Kızılırmak Nehri üzerindeki büyük hidroelektrik santrallerimizden biridir. Buna göre özelliklerden hangileri Hirfanlı Köyü'nde yaşanabilecek durumlar arasında yer alır? Yani barajın yapılması sonrasında ne gibi durumlar ortaya çıkar, bu sorulmuş. Tatlı su balıkçılığı gelişir. Özellikle barajlarımızda ve akarsularımızda tatlı su balıkçılığı gelişmiştir. Bunu çıkartabiliriz. Doğal çevrenin güzelleştirilmesi doğrudur. Daha gelişmiş olacaktır. Ulaşım imkanlarının gelişmesi de yine görülebilecek durumlardandır. Dolayısıyla 1, 2 ve 3'ün olduğu E seçeneğimiz doğru cevaptır. Geçimini buğday, arpa, yulaf yetiştirerek ve koyun otlatarak sağlayan bir bölgede bor mineralleri rezervi tespit edilirse hangisi ulaşılamaz diye soruyor. Yani tarımla geçinen bir topluluktan madencilik keşfedilirse bu yerde ne tespit edilemez? İncelersek köy önce kasaba sonra ilçe haline gelebilir. Çünkü göç alacağından dolayı gelişecektir. Ticari faaliyetler canlanır. Sanayi atıkları suları kirletmeye başlayacaktır. Çünkü madenler işletildiğinden dolayı. Çevredeki biyolojik çeşitlilik zarar görebilir. Bunlar çıkarılabilecek faktörler. Fakat 5. maddede yer alan köyden kentlere ve yurt dışına göçler yaşanmaz. Tam tersi dışarıdan göç alır. Çünkü istihdam olanakları sağlanacağından dolayı burada çıkarılamayacak 5. maddenin yer aldığı E seçeneğimiz doğru cevaptır. Aşağıdaki doğal kaynaklardan hangisi inşaat işlerinde ve döşemecilikte daha çok kullanılır? Bu madenin içerisinde özellikle kullanılan mermerdir. O yüzden doğru seçeneğimiz A'dır.
Bir yerde insan faaliyetleri ne kadar canlıysa o bölgede ulaşım sistemleri, otopark, otogar, park, bahçe, eğlence mekanları da o kadar fazla olacaktır. Buna göre yukarıdaki haritada numaralanmış alanlardan hangisinde söz konusu yapıların daha fazla olması beklenir? Yani insan faaliyetlerinin çok olabileceği bir alan seçmemizi istiyor. Dolayısıyla nüfus yoğunluğunun ve gelişmişlik seviyesinin en yüksek olduğu yerde ABD'nin doğu kıyılarında, yani bir numaranın olduğu yerde burada daha fazla olacaktır. O yüzden doğru seçeneğimiz A'dır.